Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gösteri yapacağım 29 Ekim.
29 Ekim'e mi gidiyorsun Aziz Ege? Kutlama mı yapacağız bugün? Vay vay vay. Senin gösterin neyle alakalı?
29 Ekim.
Ama ne yapıyorsunuz ki? Şiir mi söylüyorsunuz?
Feda, Feda Türkiye.
Öyle mi? Tamam, o zaman okulda görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba.
Hazır mısın?
Sülalesiyle gelmiş. Şuraya kadar lan. Yıfkı! Yıfkı! Neden?
Ne haber?
Şükranlarımı sunarken onları saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder, Öz Kahraman Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurulmasında emeği geçenler ile aziz şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, hemen ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Demek, sanat demektir. Bacası tüten fabrika, sırasında ders dinleyen öğrenci, bilimin örgüsünde ışık saçan öğretmen, çalışkan emekçi, tarlada ocağı yanan ile demektir. Okulumuz 1B sınıf öğretmeni Sinem Arslan'ı konuşmasını yapmak üzere
Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, kıymetli velilerimiz ve sevgili çocuklar. Atamızın en büyük bayramımdır dedik bayramımız daha da büyük, daha da anlamlı bugün. Sarsılmaz Cumhuriyetimizin 102. yaşını kutlamanın gururu ve coşkusu içindeyiz. Cumhuriyet, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve bedelini kanıyla, canıyla ödeyen bu vatan evlatlarının yaktığı meşaledir. Adını, varlığını tüm dünyaya haykırmaktır. Aydınlığın, Bilimin, devrimlerin, kalkınmanın, demokrasinin, eşitliğin, adaletin, hukukun, barışın, özgürlüğün adıdır, teminatıdır Cumhuriyet. Bugün bu topraklarda hür ve barış içinde yaşayabiliyorsak bunu Cumhuriyete borçluyuz. Cumhuriyet bize miras değil, emanettir. Onu yaşatmak ve yüceltmek hepimizin görevi olmalıdır. Sevgili çocuklar, sizler bu ülkenin geleceğisiniz, umudusunuz. Cumhuriyeti korumak, yaşatmak ve değerlerine sahip çıkmak sizin birinci vazifeniz olacaktır. Ulu Önderimizin dediği gibi vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır. Minik yüreklerinizdeki vatan sevgisiyle en iyi şekilde çalışacağınıza, Cumhuriyetin ilkeleri ışığında atamızın izinden yılmadan, yorulmadan, güçlüklere aldırmadan yürüyeceğinize yürekten inanıyorum. Aklınızdan hiçbir zaman çıkarmayın ki bu vatan kolay kazanılmadı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kolay kurulmadı. Bizlere bağımsız bir ülke bırakan, başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu topraklar için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Cumhuriyetimiz var olsun, bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Beni görmek demek, mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Düşünce, benim duygularımı anlıyorsa bu yeterlidir. Okulumuz 2B ve 2F sınıflarını Feda Türkiye'm adlı gösterilerini sunmaları için sahneye davet ediyorum.
Bu ekipten sonra biz çıkıyoruz. Bizim gösterip videosu sende. Fotoğraflar işte benim telefonum Mirza'nın annesine, Senem'e bıraktım. Tamam.
Ediyoruz. Şu anda ikinci yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimiz bugün
Atatürk'tür destan yazan, Türkler özgür yazan, ana, baba, kardeş, güzel, senin için Cumhuriyet.
Atatürk diyor ki, egemenlik kayıtsız ve şartsız milletindir. Egemen olan millettir. Bu egemenlik kimseye devredilemez. Millet kendi kaderini eline almıştır ve egemenliğin zerresi vazgeçemez. Şimdi okulumuz otizm sınıfı öğrencilerine Hoş Gelişler Ola adlı gösterilerini sunmaları için sahneye davet ediyorum.
Bunu çekemem çünkü çok net çekemem.
Herkese merhaba arkadaşlar. Azege,
Az çekin hadi, çek.
Arkadaşını da çek.
Tanıt.
Arkadaşlar bu benim arkadaşım Bektaş. Bakın size göstereceğim.
Çocukların içinde en yakışıklı benim paşam.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Maşallah.
Evde video çekeceğiz. Yeni oyuncaklar aldım. Diğer videoda görüşmek üzere. Birazdan tekrar geliyoruz. Görüşürüz.